Tipi motorlar, güçlü ve kompakt tasarımıyla dikkat çeken, ileri düzey içten yanmalı motorlardır. İşte bu motorların özellikleri. V tipi motorlar, 3 sıra halinde düzenlenen silindirlerle W şeklini alır. Bu yapı, genellikle 60 veya 72 derece açıyla yerleştirilen silindirlerden oluşur. Hem daha fazla silindir kapasitesine sahiptir, hem de motor boyutlarını kompakt tutar. Kompakt tasarım, küçük hacimde büyük güç sağlar, spor ve lüks araçlar için idealdir. Yüksek güç, W12 motorlar 6 litre, W16 motorlar ise 8 litre hacme kadar çıkabilir. Bu da hiper otomobillerde olağanüstü hız ve performans sunar. Az titreşim, dengeli silindir düzeni sayesinde titreşim minimuma iner. Hiper otomobiller, Bugatti Chiron gibi araçlar, W16 motorla 400 km/saat hızlara ulaşır. Lüks araçlar, Bentley Continental GT gibi modellerde W12 motor kullanılır. Yüksek üretim maliyeti ve karmaşık bakım gereksinimleri. W tipi motorlar, mühendislik ve tasarımın birleşimiyle yüksek performansı kompakt bir yapıda sunar. Spor otomobillerin vazgeçilmez parçası olan bu motorlar, performans ve inovasyonun sınırlarını zorluyor.